Selamun aleyküm. Bugün üç tane ne diyeyim insan
Üç tane.
M C oynuyor.
üç tane hayvan insan karışımı insanla, gerçi ben üç tane dediği için neyse işte oynuyoruz, Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada biz e, video dışı biraz maden yaptık.
Ee,
<laughs> Video dışı şu aşağıyı kazdık şöyle.
e, kanka kesinlikle maden yaptık.
Maden yapmadık. Şu aşağıyı kazdık. Video orası çok karmaşık oldu diye oraya koymayacağım. Bu arada yayınları izlerseniz şu elmasların nasıl geldiğini bilirsiniz.
O elmaslar küçük bir kaza sonucu geldi.
Allah gönderdi. Vahiy yoluyla gel. Vahiy yoluyla geldi.
Elmas golem yaptım yanlışlıkla.
Oğlum bu ne? Buraya ne olmuş böyle? <laughs> Oğlum ne oldu buraya?
İşte ben de ondan bahsediyorum.
<laughs> Oğlum. Zengin olduk.
Emir buraya ne oluyor? Cinler serverı bastı. Emir al.
Şey, e, Mojang arıyor. <laughs> Aa, şey Notch arıyor lan.
Ha?
Kanka zombileşmiş piglinlerin yedi sülalesi benden intikam almak için dünyayı bastı.
<laughs> Bekle.
Bu ne oğlum?
Bekle, bekle.
Yanlışlıkla sol klik attım.
<laughs> Ne yapmış?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Aa burada da var.
Bu ne oğlum? <laughs>
Nether'ın sonuna geldim yanlışlıkla.
Kanka beyaz odanın fidanı da getir, evin önüne dikeriz, oradan toplarız.
Mantıklı.
Tabii sana da dikebiliriz. Neyse. Tövbe tövbe.
Reis haklı.
Reis haklı.
Reis.
Tekrar sınav.
Reis şüphelendi.
Sınav.
Benim tercihim Emir'e dikmek ama siz bilirsiniz.
Ya bana ne dikiyorsun?
İşin adı ne?
Emir kipi.
Dikil lan.
Emir. Emir sana büyük bir emir veriyorum.
Ha ha sa hı ha hı ha hı ha hı ha hı ha hı ha.
Bana her şey kudur.
Haklı değil miyim Elvin?
Ata Demirel misin?
Öğretmenin imzalı dediği, öğretmenin imzalı dediği yere yanlışlıkla emir kipi yazdım konuşurken.
Elvin olduğunu duydum sadece.
<laughs>
Ne yap dedi?
Rehberlik, rehberlik öğretmenini bize bir şeyler dağıttı, ona yanlışlıkla emir kipi yazdım.
İmzalamak yerine mi?
Evet.
Hocam benim imzam bu dersin.
Aa! Bakmayın.
Hocam dalgınlık oldu. Elvin'in suçu bu arada.
Erdal, Erdal bir an gırtlak kanseri geçirdi orada. Sana yemin ediyorum Erdal bir an gırtlak kanseri geçirdi orada.
Çok sıkıntı.
Bak gene.
<laughs>
Evet.
Erdal, Erdal iyi olduğuna emin miyiz?
Bence Erdal da iyi değil. Bence Erdal da emin değil. İyi değil nereden çıktı?
Emir'le Türkçe konuşmayı öğrenemiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şunu unutmayın.
Türkçemizi daha çok bozuyoruz.
Biz...
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ya arkadaşlar şunu unutmayın. Nereye dönersen dön.
Popon arkandadır.
Osuruk, kemiksi.
<laughs> Kimin sözü bu? Maraz Ali mi?
Ha?
Arkadaşlar.
Ney?
Türk milletinin...
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Burası neresi lan?
Emir konser versene.
Oğlum ben birinin kazdığı madene girdim yanlışlıkla.
Benim olabilir.
Erdal yukarı doğru da kazmış.
Erdal'ın da yüzde doksan ihtimalle.
Erdal yukarı doğru da kazmış.
Bence yukarıdan aşağı kazdığı için yukarı
Allah.
Anlıyorum.
Evet. Mükemmel Türkçemizle birbirimize Türkçe dersi veriyoruz.
<laughs>
Vermiyoruz. Bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama anlatamıyoruz.
Adam böyle ben buraya ben burada yeni dil keşfettim.
Sus Emir.
Kanka anlat anlattığımızdan şüpheliyiz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
İkinci bölümünü arkadaşlar burada video spoilerı olsun size. Ee, ikinci bölümünü üç kişi çekelim Zort'un. Ee, burada geyik gibi bir şey var.
Geyik.
Geyik mi var lan Minecraft'ta?
Devedir o.
Yok. Eşekmiş eşek.
Ya geyik mi var oğlum?
Oha!
<laughs>
Yuh! Eşeği de yani geyik sanan. Oha! Civardaki tüm tavuk, eşek ne varsa hepsini öldürüyorum da hayvan bulursak yaparız.
Olmadı yumurtayla koyarız. Bir tane falan koyarız.
Ya bir taneden nasıl çoğaltmayı bekliyorsun kanka?
İki tane koyalım.
Gidip sen mi sikeceksin tavuğu?
<laughs>
Tövbe tövbe. Bir şey diyeceğim. Hani bu Zort'ta aşağı giden bir tünel var ya.
O sana girsin.
Neyde?
Neymiş meşale?
Kamyon buldum.
Kamyon mu buldun?
E, Emir kamyon buldum.
Kamyon buldun.
He?
Hayatta kalmaya geçip durma. Şimdi seni bir geçireceğim hayatta kalmaya.
Bir şey diyeceğim. Bizim evi en üstten yakmaya başlasak en alta kadar yanar bu arada. Her yer odun. <laughs>
Ne olmasını istersin? İskeletten mi yapalım? Ya sen kalkanın arkasından nasıl vuruyorsun? Hileci orospu çocuk. Sağdan sola.
Üstten alta, önden arkaya dönen.
Orta açsana Emir. Ne?
Zo- Ortamı açayım.
<laughs> Evet.
Futbol sahası yapma fikri.
Ama ihtiyaç mı?
Kanka futbol sahası yapmamız yok mu?
Ya. Diyor sen ırkçı. Oğlum sen tarihçilerden misin? Oğlum değil yalnız. Oğlum.
Oğlum. Bir de daha döşeyeceğiz buraya.
Selim Bey size döşemek için geliyor.
<laughs> Selim Bey size döşe. Kanka Selim Bey'e döşeyeceğiz. <laughs> Yanlış oldu. Selim Bey'e döşemeyeceğiz. Hayır. <laughs> Yanlış oldu. Selim Bey'e döşemeyeceğiz. Hayır. <laughs>
<laughs> Selim Bey. Kusura bakmayın, aklınız Selim olsun.
Kanka şey Selim Bey'i buraya getirsek o bile döşemekten şey yapar yani, yorulur. Şimdi Elvin bir atacak.
Duş alacaksınız. Sana yemin ediyorum duş alacaksınız bu attıklarımla.
Duş alsak iyi, gusül abdestine gireceğiz.
<laughs> Harbi.
Emir bir şey diyeceğim. YouTube profil fotoğrafın neden kola?
Sana girsin diye.
Kanka onun anısı var.
Hayır. Sana girsin diye Erdal. Kahve makinesi patlatma olayını. Kanka şimdi biz üç salak. Ben, Erdal ve Serdar. Şeye gittik.
Ee, süper zeka.
Ee, Marka Antalya'ya, Teknosa'ya.
Ha.
Ben de girişte kahve makinesi gördüm.
Ha.
Sonra şöyle bir baktım bu çalışıyor mu diye. Sonra oradaki kahve bardağı vardı onun böyle şey aktığı yerin altında.
E.
İçi böyle ıslaktı.
Ha.
Kahve sanki böyle yeni akmış gibiydi.
Ha.
Sonra baktım böyle, dedim bunun tuşuna basayım. Cappuccino'ya bastım. <laughs>
Malum kahve.
Bastım.
Ha.
Ben bastığımda hiçbir şey olmadı, tamam mı?
Ha.
Sonra ben başlat tuşuna bastım.
Ha.
Makinenin üst tarafından duman çıktı. <laughs> Kahve şeyleri olur ya, kahve çekirdeğinin konulduğu yer.
Aha.
Oraya hafifçe parmağımla bir kaldırdım. Kanka bir makine bir süt fışkırttı.
Ee.
<laughs> Yani <laughs> Flash'tan daha hızlıdır yani.
<laughs> O neydi lan?
Efendim.
Erdal ağzıyla osurdu. <laughs>
Erdal'ı bir e, akciğer cerrahisine göndermenizi tavsiye ediyorum. Bir cerrahın bakmasını tavsiye ediyorum Erdal'a.
Bu kanka bu ciğerler iyi değil harbi. Ne yapıyorsun? Beş buçuk kilo Adıyaman tütününü kafaya mı dikiyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Beş buçuk kilo.
Köklüyor kanka, tekliyor herhalde. Life could be dream. Life could be dream. Bu ne oğlum? Du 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 du. Life could be dream.
Neden güldüm biliyor musun?
Ha?
Neden güldüm biliyor musun? Bak sen şöyle oldun. Life could be dream. Bu ne lan? Dude.
Bu ne lan?
<laughs>
Bu ne lan?
Diyor hayır hayır.
Her şey şey gelsene bir tahta şeyine bak.
Geliyorum bekle. Bir döşeyim şuraya.
Tahta sandığına bak. Biraz tahta var da içinde.
Tahta sandığı nerede lan? Ha maşallah.
Yazıyor üstünde kocaman hayvan gibi tahta diye.
Ha maşallah. Ha maşallah. Subhanallah, bu nedir?
<laughs> Gusül alacağız.
Şey vardı ya. Acun Ilıcalı şey yapıyordu.
Ne?
Ay, e, neydi? Cedi Osman'a soruyordu. Senin boyun kaç diyor. iki beş diyordu da Acun Ilıcalı şey yapıyordu. O
Ay maşallah.
<laughs>
Ne? Emir, Emir şey seks çağrıları atıyor. <laughs> Hem cinslerinin Emir'i bulup da çağrısına cevap vermesi önemli rica olunur.
<laughs> Biz yeni bir fikir koyduk ortaya. Yeni bir şey yapmaya karar verdik.
Nasıl bir...
Yemlik yapacağız buraya.
Durun bir dakika. Bir dakika kasanın camını çıkaracağım.
Yemlik yapacağız.
Bir dakika.
Kapının camını niye çıkarıyorsun?
Kapının camını değil ya, kasanın camını.
Ha. Kapının camını niye çıkarıyorsun?
Kapının camı mı var? Ha, varmış.
Güneşte koyalım mı Emin?
Zaten.
Tamam seni koyarız, sen parlarsın sabah akşam zaten orada.
Ha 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 çok komik.
otuz bir çekmekten.
Kanka. Biraz daha fazla cam toplaman lazım. Çünkü her tarafını cam yapmaya karar verdik. Okey midir? Elvin bayıldı galiba.
Bakayım. Nerede? Kanka sabit duruyor.
<laughs> İşte bayıldı galiba.
Şu an sinir krizi geçirmeye başlamış olabilir. Hala sabit duruyor. Emir şu an, ay, Elvin şu an sinir krizi geçiriyor.
Ya da annesi de çağırmış olabilir.
Anne yüz bir.
Arkadaşlar subhanallah bu video ilk defa dışarı çıktım galiba. Aa kardeşi geldi, sıçtık.
Yalan. Öykü limonu şey yapma ya. Ben limondan korkuyorum.
Abi ye ye. Ye ye. Bak yoksa sıkarım.
Ne?
Sıkarım.
Bacaksız kadın.
<laughs>
Erdal.
Ben limon istemiyorum çünkü gecenin on buçuğunda ya.
Erdal. Erdal eşittir bacaksız kadın. Ekmekle kapı yapmaya çalışıyorum şu an yani. I Q seviyem düşük olabilir. Ekmekle kapı yapmaya çalıştım az önce.
Kanka I Q seviyen zaten düşünülürdür de, düşünülüyordu da. Bu kadar da
Kanka Türkçe konuşacak mı bugün?
Artık.
Kanka
Konuş artık. <laughs>
Ha.
biri artık şuraya kapı koysun bak, boş kaldı burası.
Ora nere?
Neresi?
Şu giriş var ya, o camlı yere giriş vardı ya alt katta. <laughs>
Abi buraya. Kanka benim envanter eyvah.
Tek buldum. Tanrım şükürler olsun.
Ev nerede peki?
Ee, şey.
Şüpheli.
<laughs>
Sas.
Bir dakika Erdal bir gelsene.
Dur.
Şimdi bak bu merdiveni kırıp buraya toprak mı koyalım? Yoksa merdiveni kıralım burası boşluk mu kalsın? Ya da merdiven böyle dursun mu? Toprak yap buraya, toprak. Reis be, konuşturdu mimarlığını. Merdivenleri ters koydu.
Öldürdüm. Aşağı çıkmak için yukarı inmen gerekiyor.
Kanka burada volta atıyor zombiler. Biri ara gaz verdi oğlum.
Bana T P olup savaş modundan geçip evi bulsana.
E geçmiyor bunlar. Heh.
Kanka yola iki level e, şey bir level bile değildim başladım, şu an on beş levelim.
Gel artık. Oğlum sen geri zekalı.
Konuş artık.
Hangimizden bahsediyorsun?
Oğlum gelsene. Camı kırdım ya.
Hangimizden bahsediyorsun?
Kanka şuna saman yedir, ölecek bu. Kanka kaçacaklar, kaçacaklar.
Gel.
Gel.
Heh, öpüştüler.
Tamam. Ya cücük koyun çekil.
<laughs> Küçük koyun.
Ya abi sen Beyblade değilsin, gel.
Kanka arkadan güzel şeyler yapıyorum koyuna.
Fark ettim.
Kanka. <laughs>
Beyblade bu. Sevdi seni.
Dönüyor oğlum bu. Kapatıyorum. Ne diyorsunuz kapanışa?
Ben bir koyunum ne?
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videodan bu kadar. Bay bay.